Merhaba Hacı abi. Selamun Aleyküm. Olsun Yılmaz abi. Olsun. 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 Allah razı olsun. İnşallah. İnşallah hafta seçimden sonra elimizden geleni yapacağız. Pazarcı da unutmayacağız. Selamun tamam, Aleyküm. Amin. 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 Vatandaşa bu biraz önceki söyledik hizmetleri yapmak, vatandaşa bir hizmet sayılmak. Bunlar olması gerekenler. Ama Dünya Birleşim Teknolojisi çağında. Hadi abicim Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet, aleykümselam. Selamun aleyküm. daha iyi olacağız. Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olun. var. Şurada. Desteğini bekliyoruz inşallah. Yerine refah parçası duymuş muydun? biliyorum. Eyvallah desteğini duanı bekliyoruz inşallah. Abi. Muhammed Bey yeri de Refah Partisi. Milletvekili adayı. Eyvallah abi. Allah'a emanet. Abicim kolay gelsin. Ben Saygılar. Alayım. Yeni, Yeni geldim. Yeni şey. geldim. Hazretleri <laughs> de. Tamam kısmet de. Sen oy ver biz de çalışalım. Pazarcık için çalışalım. Hayır. B Esselamu Aleyküm. Bugün seçim çalışmalar için e, şehrimizin Güzide ilçelerinden birisi olan Pazarcık ilçemize geldik. Biliyorsunuz ki Pazarcık ilçemiz depremin merkez üssü ve e, ne yazık ki şunu da bahsetmeden geçemeyeceğiz. Pazarcık ilçemiz depremden 80 gün geçmesine rağmen gerekli hizmet alamadığından, esnafımız gerekli ilgiyi görmediğinden şikayetçi. İnşallah Kahramanmaraş halkı bizlere teveccüh gösterir bizleri temsil noktasında seçerlerse pazarcıyı unutmayacağız, pazarcıklığı unuturmayacağız. Çok yerde şununla karşılaştık, temiz suyunda problem olduğu, içme suyunda problem olduğundan e, vatandaşlarımız bizlere dert yanına şikayetçi oldular. Bütün bu hizmetleri inşallah yeniden Refah Partisi'nin mecliste temsil edildiği noktada pazarcı ve pazarcıklığı, çağlayan ceriti ve çağlayan ceritliği inşallah 2023 Türkiye'sini hazırlamak, çok daha iyi hizmetler yapmak, ve halkımızın tüm ihtiyaçlarını karşılamak için çalışacağız. Var gücümüzle çalışacağız. Bugün pazarcığın belki milletvekili listelerinde hiçbir siyasi partide temsilcisi olmasa dahi şunu bilsin pazarcı halkımız, Çağlayan Cerit halkımız, yeniden Refah Partisi'nde birinci sıra milletvekili aday Muhammed Aydoğan kardeşleri pazarcıklı gibi çalışacak, Çağlayan Cerit'li gibi çalışacak ve pazarca hizmet etmek, Çağlayan Cerit'e hizmet etmek için can hıraç bir şekilde mücadele edecektir. Tüm pazarcıklı ve Çağlayan hem hemşerilerimiz başta olmak üzere tüm Kahramanmaraş'ta hemşerilerimize hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.